Efendimiz şöyle buyurdu. Ümmetim namazı terk ettiklerinde, ümmetim namazı terk ettiklerinde, şehvetlerinin peşinde koştuklarında, ihanetler çoğaldığında kıyamet yaklaşacaktır. Evet, şimdi ben sizin e, bilginize sunuyorum. Ümmetim namazı terk ettiklerinde, elhamdülillah ümmet namazı terk etmedi ama bilinçli bir namaz mı? Çünkü bilinçli namaz günahtan alıkoyan namazdır. Ümmetim namazı terk ettiklerinde gün gelecek, tamamen terk edilecek zaten. Bir hadiste Müslümanlık fazla yıkandığı için rengi kaybolmuş olan bir patiskaya benzeyen bir şekle bürünmedikçe kıyamet kopmayacak, eskiyecek. Ümmetim namazı terk ettiklerinde, şehvetlerinin peşinde koşuşturduklarında ve e, ihanetler çoğaldığında kıyamet kopacaktır. İhanetler az mı çok mu? Kararı siz verin. İzliyorsunuz programları, izliyorsunuz televizyonları, izliyorsunuz e, haber programlarını ve kararı siz verin. Az mı çok mu? Eskiden çoktu da bilinmiyor muydu? Şimdi daha çok biliniyor olduğu için mi biliniyor? O, o ayrı bir tartışma. Ama e, emanetin az, azaldığında emanete ihanetin. İhanet denirken sadece tek bir kelime anlamayın. Karı koca arasındaki olayı anlamayın ihanet kelimesi. E, hak edilmeyen şeyi almak ihanettir. Hırsızlık ihanettir. Arsızlık ihanettir. Zulm ihanettir. Efendim insanları e, kategorize etmek ihanettir. Emanete riayet etmemek ihanettir. Dine düşmanlık etmek ihanettir. Namaza düşmanlık etmek ihanettir. E, doğru olan şeyi görmezden gelmek ihanettir. Hayırlı işleri yapanları görmezden gelmek ihanettir. Kötü insanı, kötü insanı önemli göstermek, efendim baş tacı etmek ihanettir. Şer olan insanın şerrinden korunduğu, korkulduğu için ona iyi insan demek ihanettir. İhanet kelimesi bir kelime değil yani. Sadece işte şu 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 olmuş. Mesele o değil ki sadece. Kur'an'ı terk etmek ihanet değil mi? Allah'ı terk etmek ihanet değil mi? Vefasızlık ihanet değil mi? İhanet sadece bir kelime değil ki. Emanete riayet kaybolduğunda, su kaynakları azaldığında bağırıyorlar, su kaynakları azalıyor. Şehirleşmelerde dikkat edin diyorlar. Suları dikkatli kullanınız diyorlar. Ufuk tozlandığında, ne demek ufuk tozlandığında? Kimse geleceği göremez hale geldiğinde, ortalık toz bulutuna dönüştüğünde, hani puslu havayı seven şeyler olur ya, puslu havaya benzer ufuk tozlandığında, yani bu şekilde kötülere fırsat verecek olan bir dünyada bir gelişme olduğunda, insanlar küfürleştiğinde, bakın birbirini sevmez, sevmemesi ayrı şey, birbirine katlanmaması ayrı şey, küfürleşmek tesabben nas. İnsanlar birbirleriyle küfürleştiğinde kıyamet yaklaşacaktır diyor. Yani ne demek kıyamet yaklaşacaktır? Siz döneminizi tamamladınız. Aslında hak, çoktan kainatın yok oluş sürecini düğmesine bastınız siz. Uzatmalara oynuyorsunuz siz. Siz hak etmediniz kainatı. Allah güneş yarattı, ay yarattı, oksijen yarattı, meyve yarattı, sebze yarattı. Aynı topraktan portakal çıkıyor, kiraz çıkıyor, vişne çıkıyor, elma çıkıyor, armut çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Aynı topraktan, aynı sudan, aynı güneşten. Sen de bunları yiyorsun, yiyorsun, üstelik satıyorsun, ticaret yapıyorsun ve hala akıllanmıyorsun. E bütün bunlar birer ihanet değil mi Allah'ın emirlerine? Kainatı hayra, hoyratça kullanıyorsun, harcıyorsun, tüketiyorsun. Sonra bunları vereni yok sayıyorsun. Ufuk tozlandığında, insanlar küfürleştiğinde kıyamet yaklaşacaktır. Siz çoktan düğmeye bastınız ve çoktan yok oluşu hak ettiniz. Ama Allah takdir ettiği bir kaderin gereği olarak hala size fırsat veriyor. Kanaat ortadan kalktığında, kanaat edin dediğimizde, e neye kanaat edeceğim ben? Ayağın var yürüyorsun, gözün var görüyorsun, kulağın var duyuyorsun, burnun var koklayabiliyorsun, vücudun var hareket ediyor. Şu kolumu kaldırabilmek için dünyalar verecek insan var, değil mi? Ama sen bin defa günde kaldırıyorsun, farkında değil. O ekremlerde, o kaslarda, o sinirlerde bir sıkıntı olsa ve elin tutmaz hale gelirse. Bak hastanelere, yüz binlerce insan var, inleyen, bir şifa arayan, Ya Rab, Ya Rab diyen insanlar var. Hiçbirini sende sıkıntı yok. Diyorsun ki ben neye kanaat edeyim? Sanki Allah sana borçluymuş gibi, sanki Allah her şeyi gökten bir de sana tepsi gönderecekmiş gibi. Yapma. Elbette çalış, gayret et, çok daha fazla kazan. Bir istiyorsan Allah yüz bin versin sana. O ayrı şey. Ama isyan etme. Kanaat et denince birileri deliriyor. Niye kanaat edeyim ben? E ne yapacaksın peki? Kanaat etmese ne yapacaksın? Elbette ki netice itibariyle sana bir kısmet yaratılmıştır. Seni, sana bir değil bin kısmet gelse keşke. Keşke dünyanın en çok kazananı olsan. En çok kanaatsız olan keşke dünyanın en çok kazanan, imkanları elde eden, her makama gelen, her istediğini elde eden insan olsa. Ama iş bizim isteğimizde olmuyor ki. Yaratan sana bir şey takdir etmişse onunla cedelleşme. Uğraş, didin ama isyan da etme, hakaret de etme. İyi niyet kaybolduğunda, Eskiden şimdi deniyordu ki falanca iyi insandır. Elle gösteriliyordu. Hakikaten iyiydiler. Şimdi filancalar iyi insanlardır. Kötü günde tarttın mı? Komşuluğuna baktın mı? Alışverişine baktın mı? Merhametine baktın mı? Merhametli, neye merhametli? Evlatlarına çok iyi. Herkes, aslan da evladına iyi. Kaplan da esla, evladına iyi. Başkasının evladına iyi mi değil mi? Ona bak. Geldi Hazreti Ömer'in yanına. Dedi ki bu çocuklar senin çocukların mı? Hazreti Ömer haftada bir gün çocuklara toplantı yapar, çocuklarla eğlenirmiş, onlara hediye verirmiş. Özellikle yetim çocuklarını. Bunlar senin çocukların mı? Hayır dedi Hazreti Ömer. Bunlar Müslümanların, garibanların çocukları. Hediye veriyorum onlara. Adam dedi, ilginç dedi. Senin olmayan çocuklarınla çocuğun gibi uğraşıyorsun, öpüyorsun, onları kucağına basıyorsun, efendim hediye veriyorsun. Ya ben diyor on tane çocuğum oldu, hiçbirini öpmedim. Kimsin sen dedi Hazreti Ömer. Ben falanca yere vali tayin ettiğiniz veya edeceğiniz kişiyim dedi. Hazreti Ömer dedi ki senden vali olmaz. Sen ancak dağlarda çobanlık yapman lazım. Çobanlığı hakir gördüğü için değil. İki meslek arasında onu aşağı indiriyor. Sorumluluk, insan sorumluluğundan hayvan sorumluluğuna bak diyor. Ve Hazreti Ömer bir keçe getirtiyor. O çobanların hani korunmak için. Biliyorsunuz keçenin bir özelliği de yılan falan uzaklaşır oradan, kokusundan dolayı. Onu giydiriyor ona, git deve çobanlığını yap, altı ay bir sene sonra gel benim yanıma. Sen şimdi insanların başında olamazsın diyor. Kendi çocuğunu öpmeyen bir adamı ümmetin başında vali etmem ben diyor. Adamı çoban olarak gönderiyor. Günler sonra geliyor, efendim dersimi aldım dedikten sonra valiliğe döndürüyor. Eskiden öyleydi. Ne iyi insan, ne kadar azdı. Şimdi çoğaldı. Ama kemiyette çoğaldı, keyfiyette değil. Namaza giden çok. Hakikat namaz mı kılıyor? Yoksa eh sıradanlaşmış mı? Kendime de size de soruyorum. Hasan-ı Basri'nin dediği gibi, Eskiler sizi görseler, kendi döneminde diyor, sahabe-i kiram sizi görselerdi, sizin imanlarınızdan dolayı endişe duyarlardı. Siz sahabeyi görseydiniz onlara deli derdiniz. Niye delidirler? Bu kadar birbirlerine karşı iyiler ki ancak deli adam bu, bu şekilde iyi olabilir dersiniz. Hiçbir nefis taşımayan bir adam ancak bu kadar mükemmel olabilir. Sahabe öyleydi. Ama siz bugün sizi görseydi sahabe Müslümanlığınızdan şüphe duyarlardı diyor Hasan-ı Basri. Ve bir şey daha söyleyeyim. Kendine cennette kırmızı efendim <laughs> mavi halıların serileceğini zanneden bizim gibi Müslümanlara bir cümlem daha var. Beni bağışlayın ne olur. Hasan-ı Basri diyor ki yetmişe yakın sahabeyle görüştüm. Hepsi imanlarından endişe ediyorlardı. Acaba gerçek mümin miyiz? Allah tarafında değil miyiz? Onun için gelin yeniden ayetin dediği gibi ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler, güzel iman edin. Hazreti Ömer diyor ki Medine döneminin ortasında indi bu ayet. Ey iman edenler iman edin. Doğru iman edin. İmanlarını sorguluyor Kur'an-ı Kerim. Onun için hepimizin sorgulaması gerekir. Bunun şunu bunu yok.